Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün lastik, başlangıcında lastik gerektirmeyen bir örgü modeli hazırladım sizlere. Dilerseniz bu modeli lastik olarak da kullanabilirsiniz. Modelimiz 4 ilmeğin katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 14 ilmek ile örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmekle başlıyorum. Ters ilmekle devam ettim. Bundan sonrasında bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde sıra boyunca ön sırada ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka sırada düz ilmekleri ilmeğin içine değil biraz sırasına girerek örüyoruz. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi içerisine değil biraz sırasına girerek örüyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi biraz sırasına batarak örüyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı arka tarafta tamamlıyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön sırada ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters. İlmeğimin içerisine girerek örüyorum. Örgümün ön sırasındayım. Üçüncü sıradayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım ve arka taraftayım. Arka tarafa geçtiğim zaman kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeği içine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi içine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Bu şekilde 4 sırayı tamamlıyorum.
Örgümün ön yüzüne geçince 5. sıraya geçtiğim zaman burada model kuruyorum. Bu örneği kazak, hırka, bluz gibi örgülerde lastik yerine kullanmak istiyorsanız bu başlangıçtaki örmüş olduğum 4 sıra lastik kısmını 6 veya 8 sıra şeklinde artırabilirsiniz. Araya tek sıra modeli uygulayıp tekrar üzerine lastik koyarak sadece lastiği bu şekilde model olarak kullanabilirsiniz. Örgümün ön yüzündeyim. 5. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki tüm ilmekleri içerisine 2 defa girerek düz örüyorum. Her ilmeği çift dolayarak düz örüyorum. Burada her ilmeği çift örmemizin amacı bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için kullanıyoruz. Sıra boyunca kenar ilmekleri hariç diğer tüm ilmeklerimi içerisine çift girerek örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. 6. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 4 ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bu 4 ilmeğin boyunu uzattım. Şişime geriye aldım. Bu 4 ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan giriyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu 4 ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar 4 ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Ve 4 ilmeğin kendisini düz örerek 1, 2, 3, 4 tane yeni ilmek elde ediyorum. Tekrar sonraki 4 ilmeğin boyunu uzatıyorum. Şişime geri alıyorum. 4 ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. Sonra bu 4 ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. Sonra bu 4 ilmeği birlikte düz ördüm. Son 4 ilmeğimi aynı şekilde serbest bıraktım. Ve tekrar 4 ilmek olacak şekilde modelimi uyguladım. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız gerekiyor.
İlk başta lastik kurarak devam etmiştik. Aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelime başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi düz, ikinci ilmeğimi ters. Tekrar bu şekilde bir ilmek düz, bir ilmek ters olarak sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka tarafta düz ilmekleri içine değil, biraz sırasına batarak örüyorum. Ters ilmekleri aynen örüyorum. Düz ilmekleri biraz sırasına batarak örüyorum. Ters ilmekleri aynen. Sıra boyunca bu şekilde sıramı tekrarlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön yüzde ilmekleri aynen örüyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters. İlmeklerimi aynen örerek ön yüzde sıramı tamamladım. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeğimi biraz sırasına batarak örüyorum. Ters ilmeğimi aynen. Arka sırada düz ilmeklerimizi biraz sıraya batarak örüyoruz. Ters ilmeklerimizi aynen örerek devam ediyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin hepsini içerisine iki defa girerek düz örüyorum. Burada ilmeklerimi çift dolayarak sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz örmüş oluyorum. Örgümün arka sırasındayım. İkinci modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki 4 ilmeğin çift doladığım bu 4 ilmeği serbest bırakıp boyunu uzattım. Şişimi geri aldım. Dördüncü ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. Sonra bu 4 ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. 4 ilmeği birlikte düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane yeni ilmek elde etmiş oldum. Sıra boyunca ilmekleri bu şekilde 4 ilmeği ara boşluğundan yeni bir ilmek alıp sonra bu 4 ilmeği birlikte düz örüyoruz. Tekrar ara boşluğundan yeni bir ilmek alıp bu 4 ilmeği birlikte düz örerek modelimizi tekrarlıyoruz.
Modelimin ilerlemiş görünümü bu şekilde. 3,5 numaralı şiş ile ördüm. Dediğim gibi hırka, kazak, bluz gibi örgülerde lastik yerine kullanmak istiyorsanız burada benim 4 sıra olarak ördüğüm lastik bölümünü 6-8 şeklinde biraz daha büyütüp tek sıra model uyguluyoruz ve tekrar üzerine başlangıçtaki sıra sayısınca lastik koyarak tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde arada bir sıra model uygulayarak şık ve değişik bir lastik elde edebilirsiniz. Ya da tamamını gösterdiğim haliyle çalışabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.